Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim günaydın. Haftanın ilk iş gününün bakış programına hoş geldiniz. Malum Ermenek'te bir maden faciası yaşandı. Yakın bir zamanda da 301 işçimizin öldüğü Soma'da maden faciası. Efendim o zaman da gündeme getirmiştik. Tekrar gündeme getirme ihtiyacı duyduk. Çünkü her bu kaza sonrası bir şekilde laf dönüp dolaşıyor. Sigorta sektörüne geliyor. İşte şimdiki tartışılan konulardan biri de neden bu madenlerin sigorta yapılmadığı, neden sigortalanmadığı. Bir rivayete göre de önümüzdeki dönemlerde bu madenlerin zorunlu sigorta kapsamına alınabileceği de bu sadece bir söylenti, bizim kulağımıza gelen söylenti konuşuluyor. Biraz bu konuyu gündeme getirmek istedik. Stüdyomuza canlı yayına Neova Sigorta Genel Müdürü Özgür Koç'u davet ettik. Kendisiyle bu konuları konuşacağız. Merak ettikleriniz varsa her zaman olduğu gibi Bakış programının formatı gereği canlı yayında soru sorabilirsiniz. Bakış@habertürk.com bize ulaşacağınız mail adresi. Aynı zamanda Twitter üzerinden de sorabilirsiniz. Hoş geldiniz Sayın Koç.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar bu riskli işler, aynı zamanda sizde riskli iş kollarının sigorta konusu, o zaten yıllardır da tartışılan bir konu, konuşulan bir konu.
Evet.
Buradan başlayıp oraya doğru da bir geçebiliriz. Arkadaşlar bir küçük haber hazırlamışlar. Ben de daha yeni gördüm zaten içeriğini. Birlikte bir izleyelim, sonra sohbete başlayalım. Efendim bir ufak haberimiz var. Birlikte izliyoruz. Sonra Özgür Koç'la sohbete başlayacağız.
Türkiye'de önlemler facialardan sonra geliyor. Soma'da 301 işçinin hayatını kaybetmesinin ardından bir facia haberi de Ermenek'ten geldi. 18 kişiye hala ulaşılmamış olması umutları her geçen saat azaltıyor.
17 Ağustos 1999'daki depremde 19 bin kişinin hayatına mal olmuş, daha sonra binalarda zemin etüdü aranmış, deprem sigortası hayata geçmişti. Maden kazalarındaysa sigorta zorunluluğu bulunmuyor. İnşaatlardaysa en son asansörün zemine düşmesi sonucu 10 işçi aynı anda hayatını kaybetmişti. Ölümlü iş kazalarında 100 bin çalışan başına Avrupa'da birinci, dünyada üçüncü sıradayız. İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi verilerine göre 2014'ün ilk 8 ayında 1270 işçi hayatını kaybetti. Yaşamını yitiren işçilerin 325'i maden, 227'si inşaat, 162'si tarım ve 92'si taşımacılık iş kolunda çalışıyordu. Özellikle inşaat iş kolunda ölen işçilerin büyük çoğunluğunun sigortasız ya da taşeron olması dikkat çekiyor. İş yerinin hırsızlık, yangın, yıldırım, infilak, duman, dahili su, fırtına, grev, lokavt, halk hareketleri, taşıt çarpması, cam kırılması gibi diğer pek çok riske karşı sigorta yaptırmaması hem iş yeri sahibini hem de işçileri olası tehlikelere karşı korumasız bırakıyor. Devletin iş yeri sigortalarını zorunlu hale getirmesi durumunda başta can kaybını önleyici tedbirler alınması da zorunlu hale gelecek. Herhangi bir kaza olması durumundaysa araştırmalar çok daha derinlikli olacak ve ayrıntılı bir rapor hazırlanabilecek. Hem devletin hem de sigortacının çapraz denetimde olan iş yeri de herhangi bir hasar ya da kaza durumunda zararını minimum seviyeye indirebilecek.
Efendim özetle böyle Neova Sigorta Genel Müdürü Özgür Koç canlı yayın konuğumuz. Şimdi hani lafı fazla uzatmaya gerek yok. Madenlerden başladık, madenlerden gidelim.
Evet.
Madenlerin büyük bir çoğunluğu sigorta kapsamına alınmıyor. Madenler sigortalanmıyor derken madende çalışan işçilerimiz sigortalanmıyor.
İşveren mali mesuliyet sigortası.
İşveren mali mesuliyet sigortası. Neden yapmıyorsunuz?
Şimdi neden yapmıyoruz? Çünkü risk çok yüksek. Yani toplanan prim, bizim yapmamız, böyle bir sigortayı yapmamız durumunda toplanan prim oluşacak olan tazminatları karşılamayacaktır.
Hı hı.
Yani bir defa yani biliyorsunuz sigortacılığın en önemli özelliği hem riskli hem az riskli hem riski düşük yüksek bütün şeyi risk primi bir havuzda toplayıp oradan tazminatları ödemektir. Yani temel şey budur ama işveren mali mesuliyetlerde özellikle madenlere özel olarak düşünürsek veya riskli iş kollarını düşünürsek inşaat ve maden gibi biz işveren mali mesuliyet sigortalarını yapacağız dediğimiz zaman önümüze gelen sigortalar genelde öncelikle maden, sonra inşaat, ondan sonra da diğer riskli iş kolları oluyor.
Hı hı. İnşaat da dahil.
Oysa Türkiye
Peki şunu yapamıyor musunuz? Yani madense maden, Ermenek'i baz alalım. Gittiniz sigorta, şimdi benim bildiğim sigortacılar dünyada risk analizini yapıyorlar. Evet. Burası şöyle riskli, böyle riskli. Kardeşim sen bu önlemlerini al.
Biz seni sigortalayalım. Bu önlemler aynı zamanda işte bu ölümlerin de önüne geçecek önlemler. Bunu yapmıyor musunuz, yapamıyor musunuz?
Şöyle, tabii ki yapılabiliyor. Yani <clears throat> inşaatlarda zaten bu yapılabiliyor. Fakat bizim tek başına bu önlemleri alın dememiz daha sonradan bu işin süreç içerisinde teftişini yapma anlamında yetersiz kalabiliyor birincisi. İkincisi madenlerde yani özellikle madenler için konuşursak risk o kadar yüksek ki yani bunu şöyle, tabii bu gene sigorta yapılabilir. Yani risk yüksek demek sigorta yapılmayacak anlamına gelmiyor ama istenecek olan prim o kadar yüksek olacaktır ki bu şartlarda zaten o maden işletmesinin bu primi karşılayabilmesi çok mümkün olmayacaktır.
Tabii.
Yani bizim bunu tek başına yani Türkiye'deki madenlerin durumu aşağı yukarı belli. Dünyada artık çok az ülkede biliyorsunuz insanın girip yani bu şartlarda çalıştığı yer zaten çok az.
Bu şartlarda çalıştı, evet.
Artık yüksek teknolojiyle biliyorsunuz makinalarla gelişmiş ülkelerde bu işler yapılmaya başlandı bir zamandır. Ya da işte dekopaj usulü şeyden, yani yeraltı madeni değil, yer üstünden kazıya kazıya yapılan madenler var. Yani zaten bizim şu anki madenlerimiz, özellikle kömür madenlerinin işletim şartları artık dünyada yok gibi bir şey.
Kalmamış, uygulamıyor.
Dolayısıyla bunun sigortasını yapmak hem çok çok riskli bir husus. Yapsak bile biz buna doğru primi istediğimiz zaman zaten bu maden sahibinin yaptırabilecek olması çok mümkün.
Maden sahibi yaptı yani. Bir de şey var değil mi Özgür Bey? Yani bir takım önlemler istendiğinde de, ki bunlar ağır önlemler, yani önlemler ha işte o zaman da maden sahibi diyor ki o zaman niye sigorta yaptıracağım kardeşim, ona ne, sana ne para vereceğim diyor.
Evet. O zaman niye sigorta yaptırıyor? Yani işte,
Gider onda o işlemi yaparım.
doğru yani bu
Biraz mantık, bilinç ve galiba farklı, zihniyet farklı.
tabii bu biraz yani genelde bizim genel kültürümüzde, toplumumuzda olan bir şey.
Toplumun huyu, evet.
Ama tabii sonuçta şu var, bakın biz olayı aslında sadece madenler, inşaatlar olarak düşünmeyelim. Yani biz olayı risk yönetimi olarak görmemiz lazım. Bizim işletmelerimizin, bu küçük bir ticari işletme de olabilir, ofis de olabilir ya da çok riskli bir maden sektörü de olabilir. Sonuçta risk yönetimine bizim ciddi yatırım yapmamız gerekiyor. Yani bu son dönemlerde bunu sadece şey olarak düşünmeyin, işte geçtiğimiz gün işte elma işçilerini taşıyan evet minibüs gitti.
Isparta'daki olay değil mi? Ya, tamam, hazır yakaladım sizi.
Bakın
<laughs> Şimdi hazır yakalamışken sorayım.
evet.
Şimdi 40 kişilik bir minibüse 70 kişiyi, şimdi o aracın sigortası varmış, trafik sigortası varmış, şirketi de öğrendik. Önemli değil. 40 kişilik bir araca 70 kişiyi koyduğunuz zaman sigorta var.
Evet.
Şimdi mesela o sigorta sizde olsaydı, şimdi böyle bir durum var ve bunun birkaç kişi öldü. Ne yapardınız Özgür Bey?
Yani yapılması gereken normalde sigorta şirketi üçüncü şahıslara Yani sakatlanan kişilere veya işte ölen kişilerin ailelerine destekten yoksun kalma tazminatlarını ödeyecek.
Hı.
Bunun kurtuluşu yok.
Tamam, sonra?
Fakat sonrasında eğer kazada istihap haddinin aşılmasından ötürü kazanın olduğu kanaati hasıl olmuşsa, ki öyle olduğu anlaşılıyor.
Ki öyle. Hı. Evet.
Tabii ki o firma, yani araç sahibine, işletenine bunun rücu edilme hakkı var. Fakat orada da şimdi bizim problemlerimiz var. Şimdi tabii dolayısıyla mahkemeye gidilecektir.
Tabii.
Direkt o tazminat kabul edilecek.
Araç sahibi zaten ölmüş galiba.
Şimdi ya, bilemiyorum.
Yanılmıyorsam.
Şimdi araç şoförü öldü ama sahibi miydi, işleteni miydi bilmiyorum.
Ha evet. Şoförü ölmüş, sahibi. Ha tabii doğru. Doğru. İşleten.
Ama şimdi oraya gidildiği zaman da bu sefer mahkemeye gidilip işte bu gerçekten istihap haddinden ötürü mü bu kazanın olup olmadığının mahkeme tarafından tespitinin yapılması gerekiyor. Şimdi bu da ayrı bir hukuki süreç ve bu hukuki süreçlerde de bizim maalesef çok şeylerimiz biraz zayıf. Yani biz alkollü araç kullananlarda da aynı problemi çekiyoruz.
Evet, evet.
Mesela alkollü araç kullanmak kesin yasak ve sigorta tazminatı geçersiz. Şimdi bir sigorta tazminatı gerçekleşiyor. Üçüncü şahısa ödüyoruz ve rücu ediyoruz. Sonra mahkemeye gidiliyor. İşte mahkemede bir kişiye veriliyor mevzu ve bilirkişinin sonucunda eğer o hasarın kişinin gerçekten alkollü olup olmadığının yani alkollü olmasından ötürü bu hasar gerçekleşmemiştir derse bilirkişi, gene biz tazminatı rücu edememiş oluyoruz.
Bitti. Ya da şey de var galiba, değil mi? Yani kazanın alkolden dolayı olup olmadığını tespiti, değil mi Özgür?
Evet. İşte onun tespitiyle ilgili.
Asıl önemli olan o yani.
Evet. Yani ondan tespit edilmemesi.
Bir şey evet. Peki şu Isparta'daki konuda bir şey daha aklıma takıldı.
Evet.
Şimdi laf lafı açıyor, biz de böyle sohbete daldık da.
Evet.
Mesela o araçta işte 40 kişilik bir araç, 70 kişi bindirilmiş, 35 kişi ölmüş.
Evet.
Mesela bu kişilere bir 19, 29 kişi yaralı.
Zannediyorum 19 kişi öldü, 29 kişi yaralıydı. En son öyle.
Bu kişilere bir tazminat ödenecek.
Evet.
Şimdi bir kaza başı ölenlerin ailelerine bir kaza başı toplam rakam var.
Ailelerine. Evet.
Bir de kişi başı var. Şimdi burada kaza başına rakamı bölüyor musunuz?
Şöyle, <clears throat> kişi başına yapılıyor. Şimdi bir kişi için ödenecek maksimum rakam işte poliçede belirtiliyor ama 268 bin liraysa eğer, o kişi için bir hesap yapılıyor.
Ha.
Destekten yoksun kalma tazminatı ne kadardır diye. Eğer bu rakam şeyi aşarsa, bu rakam 268 bin lira, yani o poliçede belirtilen limiti aşarsa sigortacının sorumluluğu işte poliçede yazılan miktarla sınırlı. Bu da işte istihap haddiyle çarpılıyor ve kaza başına ödenecek maksimum tazminat bu şekilde belirleniyor. Dolayısıyla bir kişi başına bir limit var ki o limitin ben aşılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü evet, ölen kişiler genelde hani muhtemelen asgari ücretle çalışan kişiler.
Bu kazada mı? Ha. Çalış, evet.
Yani o kişilere ödenecek olan tazminatlar Zannediyorum yani çok kabaca işte yaşına göre, cinsiyete göre, her şeye göre değişiyor. Bakmakla yükümlülük olduğu şahsa göre falan. Ama ortalama hani 100 bin lira civarında gibi düşünsek ortalamalarda zaten kişi başına olan limit aşılmamış oluyor. Ama toplamda işte hani 40 çarpı işte kaza başına olan limit aşılıp aşılmayacağı da o zaten şeye bağlı.
Sonuçta yapılacak bir hesaba kitaba bağlı.
Yapılacak olan hesaba bağlı.
Peki şeye dönelim. Şimdi biz madenleri konuştuk. Madenlerde durum bu ama bildiğimiz kadarıyla sadece madenlere yönelik değil. Yani sigortacıların işte boya, kimya gibi genelde riskli sektörlere yönelik bir duruşunuz var.
Evet. Doğru.
Yani yapmama gibi. Yani mesela birçok şikayet var. Diyor ki işte ben senede 3 kere yangın çıkıyor tesisimde, sigortalayacak şirket bulamıyorum falan gibi.
Doğru. O yüzden bulamıyoruz.
O yüzden <laughs> orada da bir tutumunuz var değil mi?
Tabii şimdi şöyle bakın, burada bir tabii sektörümüz adına bu yapılan eleştirinin bir kısmını gerçekten kabul etmemiz lazım. Şöyle biz 200 sene öncesine kadar bu riskli sektörlerin sigortalarını yapıyorduk sektör olarak. Fakat 200 sene önce diyelim bir süreçte bunlar yapılmamaya, yani yeni kötü olanlar yenilenmemeye başladı diyebiliriz. Yani iyi olan işletmeler yapılmaya devam edildi. Şimdi buradaki tabii özellikle o yenilenmeme periyodundaki sigorta şirketinin müşteriye yaklaşım tarzı biraz şey olmuş olabilir. Yani bu konudaki eleştirileri kabul etmemiz lazım. Şöyle söyleyelim, yani 10 yıldır sigortasını yaptığınız ve hiçbir hasarı olmayan bir işletmeyi işte yenilemesine 3 gün kala ben artık sizi yenilemiyorum derseniz o kişinin gidip başka yerden teminat bulmasını beklemek zor olur. Çünkü diğer şirket de 10 yıldır yapan şirket niye yenilememiş diye bir soru işaretiyle yaklaşır. İşte ekspertiz yapacağım der, şu önlemleri alın falan derken birkaç ay sigortasız kalma riski olabilir. Evet, bu konuda gerçekten sektörümüz bir eleştirinin bir kısmı gerçekten doğru ama öbür kısmında hiç hayatında sigorta yaptırmamış ve riskli bir işletme gelip beni sigorta yapın diyor. Şimdi bizim mühendisler, şimdi çırçır, boya, kimya, plastik neyse önemli değil yani.
Mesela bu çırçır fabrikaları, tesisleri.
Hayatında hiç sigorta yaptırmamış. Geçmiş hiçbir kaydı yok. İşletmeye gidiyorsunuz, hiçbir önlem yok. Eğitim yok en önemlisi. Yani aslında yangınlar hepsi bir anda bütün fabrikayı yanacak şekilde çıkmaz. Bir yerde çıkar. Oraya anında müdahale edilebilecek bir ekipman ve eğitilmiş bir personel varsa yangınların aslında birçoğu zaten çıktığı an söndürülebilir. Fakat bizde yangın çıktı mı herkes bırakıp kaçtığı için, itfaiyenin gelmesini beklediği için.
Tabii.
Yani bu konuda tabii suçlamamak lazım. Bilmiyor çünkü ne yapacağını. Yani yangın hortumu nasıl çalışacak onu bilmiyor. Yangına nasıl müdahale etmesi gerektiğini bilmiyor. Aslında bunlar bütün belediyelerin verdiği ruhsatlarda biliyorsunuz yani bunların hepsinin olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Denetlenmesi gerekiyor. Bunların hiçbiri yapılmıyor.
Şimdi o zaman bu şekilde gelip bizi sigorta yapın deniyor. Fakat bunu biz de diyoruz ki tamam şu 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 önlemleri alırsanız biz sizi sigorta yaparız. O zaman da işte o zaman niye sigorta yaptırayım?
O da diyor ki size ne gerek var ki?
Şimdi şöyle söyleyelim, aslında siz hiçbir önlem almasanız da biz sizin sigortanızı yapabiliriz. Ama öyle bir prim çıkar ki zaten siz yapmaktan vazgeçersiniz.
Evet.
Yani çünkü riskiniz yüksektir. Sonuçta bizim bir hesabımız var. Yani bir portföyde hasar oluşma yüzdesi nedir? Bir hasarın ortalama maliyeti nedir? Biz bunları çarptığımızda zaten bizim hasar maliyetimiz oluşur. Bu hasar maliyetinin üstüne işte komisyon ve diğer giderleri ve karı koyduğunuz zaman da poliçe maliyeti çıkar. Şimdi bu aslında çok sofistike bir hesap değil.
Tabii değil.
Ama şimdi siz hiçbir önlemini almadığınız bir diyelim ki işte çırçır, boya, plastik neyse o riskli sektörlerde faaliyet gösteren bir müşteri grubunda işte hasar frekansını koyduğunuzda bir dosyanın ortalama kaça bittiğini çok kabaca Türkiye genelinde koyduğunuzda çıkacak olan rakamlar çok üst rakamlar, çok yüksek rakamlar.
Ama yapılmıyor değil, değil mi Özgür Bey? Yani şimdi çok ben baktım şöyle bir iş yerlerinin büyük bir çoğunluğu da sigortalı.
Evet.
Herhalde bu şikayet edenler biraz %10'luk falan bir kesim değil mi?
Şimdi şöyle, şimdi şikayet edenlerin tabii ki yani ben kendi şirketim adına yapıyorum.
Yoksa yapıyorsunuz yani.
Şimdi bakın kendi şirketim adına da söyleyeyim. Ben mesela 4 tane strafor fabrikası yaptım.
Hı hı.
3'ü yandı mesela.
Hı. Bir daha yapıyor musunuz tekrardan?
Yani şimdi sonuncusunda yapmadım.
Yapmıyorsunuz artık. <laughs>
Şimdi benim de bu hakkım olması gerekir.
Tabii.
Şimdi takdir edersiniz ki. Şimdi şimdi buna benzer kötü örneklerle de karşı bakın bugün bu sene içerisinde gene çok büyük yangınlarımız oldu. İşte bir halı fabrikası yandı Antep'te, Bursa'da bir tekstil fabrikası ve bunlar gerçekten çok büyük rakamlar. Öyle 3 milyon 5 milyondan bahsetmiyorum. 50 milyon eurolar, 70 milyon eurolardan, yani 150 milyon 200 milyon liralardan bahsediyoruz. Şimdi bu rakamlar çok büyük rakamlar. Dolayısıyla tabii bunları ödemek bizim görevimiz. Biz bunları sigorta yapacağız ve ödeyeceğiz. Ama bunların doğru şekilde ayakta kalabilmesi için, sektörün yapmaya devam edebilmesi için işletmelerin risk yönetimine yatırım yapıp riskleri olabildiğince aşağılara çekmesi lazım. Özellikle yangın riskini aşağılara çekiyor olması lazım. Personelini eğitecek ve işletmesini yangın çıkarsa ne yaparıma hazır hale getirecek.
Hazır hale getir.
Ondan sonra biz de onların daha makul, onların ödeyebileceği primlerle sigortalayacağız. Yangın çıkarsa da ödemesini tabii ki yapacağız.
Artık o beklenmedik bir olay oluyor. Şimdi şu andaki mesela madenler için de işte senede bu sene 2014'te çıkıyor yani 354-360'a yakın maden işçisi hayatını kaybetmiş sadece 2014'te.
Evet. Artık olağanüstü risk olmaktan çıktı maden işi. Evet, bu sene çok ekstra bir yıldı ama bu Soma faciası bile olmasaydı her sene 30, 40, 50 civarında madenci ölüyor.
Ekstra bir oluyordu. Yani dolayısıyla sizin için o bir artık beklenmedik risk olmaktan çıkıyor.
Olağan risk.
Yani az. Yani, evet.
Olağan risk. O zaman ben, bakın siz çok gayet güzel söylediniz. O zaman ben bunu fiyatlarken zaten her sene 50 kişi, işte toplam madenlerde çalışan kişi sayısına göre oranlayıp İşte kişi başı da şu kadar tazminat çıkacak diye bir risk hesaplaması yapıp kişinin önüne, madencinin önüne, maden sahibinin önüne primi koyduğunda zaten yaptırmıyor.
Evet. Zaten adam otomatik kaçıyor yani biliyorsunuz.
Tabii yani şimdi burada bizim alacağımız önlemler veya yardımcı olmamız başka bir mevzu. Ama olayı genel bir risk yönetimi açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece madenler için değil, bu bugün en basit ofis çalışanının bile riski var.
Doğru.
Yani sadece tabii ki riski daha düşük ama risk yok mu? Var. İşte bu riski hep beraber hem devlet mekanizmalarının denetleme ve ruhsatlandırma şeklinde. Bakın sizin çok önemli bir haberiniz vardı bu Davutpaşa'daki şeyle alakalı.
Evet. Evet.
Şimdi bakın orada mesela belediyeye rücu edilebilme mevzusu çok önemli. Şimdi belediye bundan sonra daha dikkatli ruhsat verecektir.
Evet. Daha dikkatli hareket edecek.
Yani bu önlemleri biz doğru biçimde alırsak, işletmeleri de bu işe daha fazla yatırım yapmaya sevk edersek ki yapmaları lazım.
Doğru.
Yapmazlarsa tazminatlarla karşı karşıya kalacaklar.
Tazminatları. Doğru.
Hep beraber yöneteceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet efendim, bugünkü yayınımızın da sonuna geldik. Neova Sigorta Genel Müdürü Özgür Koç bizlerle birlikteydi. Maden faciasını konuştuk ve işin sigorta boyutunu konuştuk. Yarın aynı saatte tekrar huzurlarınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın efendim.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.